İlk düdüğü çaldı ve mücadeleye Fenerbahçeli oyuncular başladı. Ben Ali Okancı, bu maçın anlatımında sizlerle birlikteyim. Bir kez daha hoş geldiniz beIN Sports ekranlarına. Miguel Crespo, Fred'den baskı geldi. Taç Başakşehir'in. Şimdi Umut yükseltti ileri doğru. Savunmada Škriniar indirdi Livakovic'e. Bu maçta Livakovic var kalede.
Her hafta biri var ya.
Geçen haftadan farklı olarak İrfan Can yedek kulübesinde bugün Sarı Lacivertlilerde. Diego Carlos Tadic'i düşündü, uzun oynadı, isabetli bir top, Tadic kontrol etti. Tadic'in ortası hiçbir arkadaşının olmadığı yere attı
Nereye atıyor?
Ya vurmak için vuruyorlar.
topu. Şimdi Brnic.
Hayır, nereye atıyor ya? Anlamadım ki ya.
Ya ama işte emin ol hepsi
Öyle vuruyor ya.
Operi.
var ya, maçlar bitsin de gidelim derdim ya.
Ha.
Piontek.
Zaten sözleşmeleri de bitiyor.
Yerde kaldı. Diego Carlos'un faulü var.
Şey mi? Çoğunluğunu bitiyor mu?
Dzeko bitiyor.
Serbest vuruş kullanacak Başakşehir.
Şurada Son.
Hareketlenen Brnic'i düşündü. Mert'ten savunma geliyor orada, yatarak müdahalesi. Brnic'in topu almasına izin vermedi Talisca. Opoku dokundu topa. Şimdi Kostic. Kazandırdı Tadic'e. Yükleniyor Fenerbahçe. Tadic. Tekrar Kostic. Edin Dzeko istedi, aldı şimdi. Duarte'den sıyrılma çabasında. Yerde kaldı Edin Dzeko. Penaltı bekleyen bu kez Fenerbahçeli oyuncular.
Siktir git ya. Daha ne bu şimdi?
Devam ediyor oyun. Crespo.
Yere mi attı kendini?
Taç kullanacak Başakşehir
Bakıyor şimdi inceliyor.
Ya siktir git ya.
bekleyin diyor.
Kendi veremiyorsun, öteki vara bırakıyorsun.
Leo Duarte ile girdiği mücadelede işte yerde kaldı.
Penaltı.
Bu pozisyonda Edin Dzeko.
Ya önünde, önünde pozisyon. Daha ne yani? Var ne hale ya yani.
E bile, bilerek de vara bırakıyor işte, korkuyor.
Fenerbahçeli oyuncular. Pozisyon değişik açılardan ekranlarınıza geliyor değerli izleyiciler.
Şuraya bak bak.
Edin Dzeko
Bak bakıyor bak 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 bak.
topu kurtardı
Şuraya bak ya.
Korkuyorlar ya.
Ver penaltıyı be kardeşim ya.
Duarte'den. Sonrasında yerde kaldı.
Yazıklar olsun senin gibi hakeme ya. Korkak herifler ya.
V A R inceliyor pozisyonu. Portekizli hakem Fabio Verissimo.
Korkak herifler. Korkak herifler.
Burak Pakkan
Ne inceliyorlarsa. O kadar uzun.
incelemenin sona ermesini bekliyor. V A R'dan izle önerisi gelecek mi?
Gibi hakem ya.
Burak Pakkan'a bu pozisyona dair yine ekranlarınıza getirdik bir başka açıdan.
Evet. Taç atışını kullanın dedi Burak Pakkan. Oyun devam ediyor değerli izleyiciler. Başakşehir şimdi Ivan Brnic'le. Brnic ortaya yaptı, arka direk, kafa vuruşu, direkten dönen top ardından bir ıska, sonrasında hakemin düdüğü var, bir sarı kart çıktı. Penaltı noktasını gösterdi değerli izleyiciler. Burak Pakkan, bir de sarı kart çıktı Amrabat'a. Penaltı kazandı Başakşehir. Topun arkasında Piontek geldi. Piontek Livakovic ikinci hamleyi de yaptı, aldı topu değerli izleyiciler.
Boşlar böyle.
Piontek penaltıda yararlanamıyor.
Orada bir duraksadı ya.
Fenerbahçe karşısında öne geçme
O da hiç atlamadı.
Evet, atlamadı, öyle bekleyince kaldı öyle.
fırsatını Başakşehir Piontek'le tepmiş oldu. Livakovic geçit vermedi Piontek'e.
Bizim kaleciler penaltıları kurtarıyor da.
Şimdi Kostic tekrar kazandı topu Fenerbahçe. Orta geldi Tadic'ten, bir rövaşata denemesi.
Oo, oh, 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 oh.
Tehlikeli bir hareket Talisca'dan. Sarı kart çıktı Talisca'ya.
Vallahi kafasına vurdu.
Diego Carlos. Şimdi verdi pasını İsmail Mert, ceza sahası gol pozisyonu. Mert aşırttı, nefis bir gol. Mert Müldür. Fenerbahçe kırk dördüncü dakikada öne geçiyor.
Vay bülbül vay.
Edin Dzeko derinlemesine oynadı. Mert içeride aldı topu. Operi savunuyor onu. Fred geldi yardımına. Şimdi Amrabat. İsmail. Amrabat ve Burak Pakkan ilk yarıyı bitirdi. Tekrar birlikteyiz değerli futbol severler. Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda Rams Başakşehir Fenerbahçe mücadelesi başlamak. Kostic. Tadic'le ikiye bir denediler. Duarte iyi takip etti orada. Almaya çalışıyor. Top dışarıda. Duarte'den dışarı gitti. Taç Fenerbahçe'nin.
Kostic. Şimdi Tadic. Duarte arkasında. Kostic tekrar. Kostic'in ortası. Duarte'den sekti. Fred ıska geçti. Edin Dzeko. Şimdi Talisca düzeltti, vurdu. Edin Dzeko. Edin Dzeko dışarı attı topu. Bir anda önünde kaldı top Edin Dzeko'nun. Karşı karşıya pozisyonda topu dışarı attı. Fenerbahçeli oyuncuların elle oynama beklentileri var. Burak Pakkan'a itirazları işte. Talisca'nın vuruşu. Opoku'nun elle müdahale ettiği görüşünde bu pozisyonda Fenerbahçeli oyuncular. Penaltı bekledi.
Nereye vurdu top ya?
Fenerbahçe Burak Pakkan incelenmesini bekliyor pozisyonun devamında işte Edin Dzeko elverişli pozisyondan yararlanamadı, topu dışarı attı. Var Fabio Verissimo'nun incelemesini bekliyor Burak Pakkan. Oyuncuların uzaklaşmasını istiyor.
Sen şu kalene geç şuraya.
Bu bir elle oynama mı değil mi? V A R inceliyor. Burak Pakkan'ı monitöre çağıracak mı? Devam edecek oyun bakalım. Evet, izlemeye gidiyor Burak Pakkan değerli izleyiciler. V A R monitöre davet etti Burak Pakkan'ı.
Ya bu böyle bir şey yok ya. Bu ne ya? Bu nedir? Ben anlamadım ya.
Yani
Oradan bakıyor. O diyor ki sen gel bir bak, sen de bir bak.
Opoku'nun
Bu ne lan bu? Otomobil tamircisi gibi.
elle teması
Usta sen de gel bir bak.
usta kaportanın altına.
<laughs> Ya böyle bir şey yok ya vallahi ya.
inceleyecek pozisyonu şimdi Burak Pakkan.
Ya gerçekten akıl dışı şeyler ya. Bu ne ya? Ne yapıyorsun Chucky?
Talisca'nın şutu sonrası Opoku'nun
Ne yapıyorsun sen? Yok.
müdahalesi inceliyor. Bu bir penaltı mı değil mi? Buna karar verecek Burak Pakkan.
Burak Pakkan kararını verdi. Oyun alanına döndü şimdi. Ve hayır diyor. Penaltı yok diyor Burak Pakkan.
Yarım saat, yarım saatte karar veriyor lan.
Opoku'nun elinin doğal konumda olduğu görüşünde Burak Pakkan bu pozisyonda var çağırdı monitöre, izledi Burak Pakkan ve penaltı olmadığına hükmetti.
Doğal konu.
Kale vuruşu kullanacak izleyiciler. Tadic'in ortası yüksek bir top. Škriniar kafayı vurdu. Ardından yine Škriniar. Pozisyonu zorlayan isim Škriniar. Adeta topla kaleye girecekti neredeyse. Kale önünde şutunu attı. Farkı ikiye çıkarttı.
Döve döve gol attı herif ya.
Milan Škriniar.
Top, topu döve döve götürdü.
Zorluya zorluya attı golü adeta.
<laughs> Topu döve döve götürdü herifi.
altmışıncı dakikada Fenerbahçe Milan Škriniar'la farkı ikiye çıkarttı. Üçüncü golü Škriniar'ın.
İte ite. Bir,
Milan Škriniar skoru iki
Topu, topu tekme tokat girişiyor bak bak.
bir, iki, üç, dört, beş.
sıfıra getiriyor. İşte o kalabalıktan çıktı ve Muhammed'den önce, kaleci Muhammed'den
Tekme tokat vuruyor.
Yok.
önce hamleyi yaptı topa ve skoru iki
Bir, bir.
Şeye de vuracaktı arada.
sıfıra getirdi değerli izleyiciler.
İsmail'le vuruyordu bak.
İki defans oyuncusunun attığı goller Fenerbahçe'de. kırk dörtte Mert Müldür, altmışta Škriniar. Jose Mourinho'nun
Ba. Bak.
tepkisi işte golün ardından
Oraya gitti.
Tamam.
var işareti yapıyor Jose Mourinho, biraz imada bulunuyor.
Evet. Kafa geçiyor.
Tabii ki devam ediyor Fenerbahçe'nin İrfan Can'ın ortası. Kafayı vuran Berat oldu. Şimdi Kostic. Bir ortada Kostic'ten En-Nesyri yine yükseldi, vurdu kafayı.
Onu. <laughs> Nasıl çıkıyor piç ya?
En-Nesyri üç sıfıra getiriyor skoru. Yine kafasını konuşturdu En-Nesyri. Crespo tekrar. Mert Crespo bir voley ve nefis bir gol Ömer Faruk'tan. Çok şık bir gol atıyor Ömer Faruk Beyaz. Akrobatik bir vuruşla Fener. Szymański. Oğuz. Oğuz Ebosele arkasında verdi pasını. Tadic gol pozisyonu ceza sahası içi. İrfan Can ortaya çeviriyor topu ağlarda. Bayrak havada. Oğuz topu ağlara yolladı.
Ya adam niye vurmuyor kaleye ya?
Karar offside.
Hala pas verme derdi nedir ya?
Yardımcı hakemin bayrağı havada.
Nasıl bir manyaksınız siz ya?
Şık paslaşmalar sonrasında Oğuz Aydın'la topu ağlara yolladı Fenerbahçe ama ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı.
Heh. Oğuz görüyor musun? Böyle yapıyor. Sen niye vurmadın diyor. İrfan'ı.
Pozisyonun incelemeden geçmesini bekliyor Burak Pakkan. İşte izliyoruz. Oğuz'un olgunlaştırdığı bu atak. Tadic burada pasını verdi. İrfan Can ortaya çevirdi.
Burada bir şey yok ki. Ne var burada?
Oğuz dokundu, ağlara yolladı. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı.
Offside falan yok ki burada.
Topun ağlara gitmesinin
Kime offside veriyor?
Salak.
ardından
En-Nesyri ile alakası yok ki. En-Nesyri'ye veriyorsa da yani. Bir şey yok ki.
Burak Pakkan. Evet, inceleme bitti ve orta noktayı gösterdi Burak Pakkan.
Yani hani o yan hakem kime kaldırdı onu merak ediyorum ben.
Oğuz Aydın'ın aklına gol. Skor dört bire geldi değerli izleyiciler.
En-Nesyri kaldırdı. Ezbere şey yapıyor.
İrfan Can taç kullanacak Başakşehir. Evet, Burak Pakkan son düdüğü çaldı değerli izleyiciler. Fenerbahçe üç puanı dört golle alıyor. Rams Başakşehir karşı.